Arkadaşlar merhaba. Gimcat'in lattesini deneyeceğiz bu defa. İlk defa deneyeceğimiz bir ürün. Dün kargoda gelmiş. Bugün deneyeceğiz. Bakın artık paketi tanıyor. <laughs> İnanılmaz hevesli ve heyecanlı. Büyük ihtimal bunu yoğurt sandı. Yoğurduna bayıldığını biliyorsunuz zaten. Pudingini denemiştik bir de Gimcat'ın. Ama pudingini başta çok sevdi. Sonrasında biraz böyle ilgisi azalır gibi oldu. Yoğurt kadar hevesli yemedi. Bakalım latte'ye karşı görüşü ne olacak sevgili gurme kedimizin. Bir saniye. Şu an hevesli görünüyor. Evet, açılışını yapıyoruz. Böyle kilidi çok kolay. Ayrıca çok sıkı. Böyle çok rahatlıkla kesinlikle dökülme falan yok. Buzdolabında saklıyoruz biz ürünü bir kısmını kullandıktan sonra. Buzdolabında saklıyoruz. Gel bakalım anneciğim. Ay döktüm. Buzdolabından çıkardıktan
Hangi renk?
sonra hemen soğuk soğuk vermemek lazım. Bir süre oda sıcaklığında bekletmeliyiz ki üşümesin midesi. Ama ben sanırım bunu bu şekilde yapamayacağım. Oğlum bakayım. Biraz sıvı. Dolayısıyla bir kaba dökmek daha iyi olacak.
Tam da ağzının içine almadığı için dökülüyor hemen.
Hı hı. Al bakalım anneciğim. Evet, yani görünüşte tadından çok hoşlandığı belli. Şimdi ben şöyle yapacağım. Ada, sen bana onun su kabını getirir misin anneciğim?
Tabii ki de.
Su kabını getir, su kabına koyalım. Halımızı da batırdık bu arada. Dün salon halımız batmıştı. <laughs> Anneciğim onu yeme. Oğlum. O yenmez. Bekle birazcık. Abla getirecek şimdi kaseyi, bekle. Hadi ablası onu dök.
Ama su var içinde.
Dök onu, ona koyalım.
Kurulayım mı?
Yok, gerek yok kurulamana. Getir bakalım.
Ben hemen gideyim çünkü birazcık döktüm yere.
Buraya dökelim. Al bakalım. Annen gibi kahveci misin bakalım sen de. Hı? Çok şapur şapur bir istekli gibi değil. Bakalım. Şu an iyi gidiyoruz. Ben bunu yoğurt ve puding gibi biraz daha katı bir kıvam sanmıştım ama baya <laughs> baya bildiğiniz latte kıvamındaymış. Yani kedi lattesi de ilk defa görüyorum, duyuyorum. Zaten kedi bakımı ile ilgili de çok bir şey bildiğimiz yok. Yeni yeni öğreniyoruz biz de Rafa ile birlikte.
Sayın gurmemiz bakalım. Beğendi gibi ama böyle doya doya iştahlı şapırdata şapırdata da yemiyor. İçmiyor pardon. Oğlum beğendin mi?
Bak burada. Bak.
Hadi bakalım kahveni iç.
Kahve gibi gözüküyor.
Evet. Kokusu nasıl acaba?
Koklayayım.
Bakayım paketten kokusu. Yani.
Hiç koku gelmedi bana.
Yok yok, çok güzel kokusu.
Bakayım. Kahve gibi azıcık süte de benziyor.
Evet. Kakaolu süt gibi biraz kokusu.
Evet. Anne bak sevdi.
Evet, güzel içiyor ama yani mesela bir evet yoğurttaki iştah yok.
Çok iştahlı diyemeyiz. Yoğurt en iyisi.
Yani mesela tekrar alır mıyım? Bunu tekrar almam herhalde. Mesela yoğurdu bittikçe alırım. Hatta bitmeden stoklarım. Ama puding ve latte'yi tekrar almam diye düşünüyorum. Evet, laktoz oranı düşük bir süt. Kalsiyum oranı yüksek. Mesela doğrudan veya içme suyuna karıştırılarak da verebilirsiniz demiş. 7 gün paket serin bir ortamda saklanılabilir demiş. Zaten yani her gün az miktarda versek 7 gün sürmez bile. 2 günde verirsek ancak 7 günde tamamlarız. Yani içti, hemen hemen bitirdi.
Yoğurt olsaydı hemen gelirdi.
Aynen, ama şey değil. Bence bir yoğurdun iştahı yok bana kalırsa.
Aynen.
Ama yani Gimcat'in ürünlerini içerik olarak da çok doğal ve lezzetli bulduğum için deneme açısından benim gibi böyle değişik şeyler sevmeyi, denemeyi seviyorsanız deneme açısından alabilirsiniz. Ama her zaman alıp stokta bulundurup kullanacak bir ürün değil bence. En azından bizim kedimiz için böyle onayı çok olmadı bence. Anneciğim, ne düşünüyorsun? Ay, kabardı. Ne düşünüyorsun oğlum? Yani aslında bitirene kadar da içti. Bakın tekrar isteyecek mi? Ama dün mesela tekrar bir pudingden denediğimde o yoğurdu gördüğü kadar istekli görmedim onu. Bence latte'de de aynı şey oldu. Ama yoğurda çıldırıyor bildiğiniz. Yoğurdu mutlaka stoklayacağım.
Bizim damak tadımıza sanırım çok fazla uymadı.
Burada oğlum. İlla paketten yiyecek.
Rafa Silva. Rafa Silva. Oğlum. Bu yoğurt değil anneciğim. Evet. Arkadaşlar bizim fikrimiz bu şekilde. Yarın da yine Gimcat'in başka bir ödül mamasını deneyeceğiz. Fırsat olursa video çekmeye. Onunla ilgili de görüşlerimizi Sayın Gurmemizden alacağız. Hoşça kalın. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.